Afiyet olsun.
Acaba kahve mi söyleseydik? O kadar şeyin üstüne.
Oğlum ben düşündüm evde düşündüm de. O kadar düşündüm sadece.
Sen o kadar düşün, orada bırak zaten abi. O, o geyiğe bir de biz girmeyelim yani. Bir kere çay kahveden her zaman daha iyidir. Onu da ayrıca söylemiş olalım. Efendim bir zamanlar memleketin biri sultanın sevdiği dostunun gizli ilişkisi ortaya çıkmış, tamam mı? Sultan çok sinirlenmiş bu zina hadisesine. Çağırmış huzuruna, olayı söylemiş, demiş ki seni bir astırayım da başkaları ibret alsın demiş. Dostunun cevabı ne olmuş peki? Demiş ki sultanım niye onlar ibret alıyormuş ya? Başkasını astır da ibret olan ben olayım. Bu lafın üstüne dostunun canını bağışlamış sultan. Transfer haberlerini vallahi siz de aynen böyle takip ediyorsunuz. Yani yılın bir bölümü buradan böyle yıldız oyunculara o kadar para verilir mi falan diye sorgulatıyorsunuz bize. Sonra yirmi gündür elle çekirdek halı saha maçı seyreder gibi İrfan Can Fener'de mi Cimbom'da mı? Onu takip ediyorsunuz. Ha biz de öyle tabii, onu söyleyeyim, biz de az değiliz yani. Ama ne yapacaksın? Madem işin sonunda aldı biri, biz de işimizi yapıp hikayesini anlatacağız. Kendisini geliştiren biri sonuçta ve kendi ifadesiyle bu gelişmesinde en büyük emek sahipleri Arda Turan ve Emre Belözoğlu. Ve ikisinin arasında gitti geldi günlerce. Siz yorumlara bir yazın İrfan Can Kahveci ile ilgili, transferle ilgili tam olarak ne düşünüyorsunuz? Biz de anlatalım. Güzel insanlar, İrfan Can Kahveci tip olarak Sergen Yalçın. Oyun olarak kim? Zor soru değil mi? Ona soruyorlar, Alex de Souza'yı beğenerek izlermiş zamanında. Ve ilginçtir, büyük bir Mesut Özil hayranıyım. Oynadığı mevkinin diyor en dikkat çekici oyuncularından biri olarak görüyorum. Bak şimdi takım arkadaşı oldular, ne güzel.
Abi ben tip olarak Sergen'e benzetemedim.
Yo, eskiden oğlum saçı kısayken. Şimdi uzun saçlı falan. O da uzatıyor ama niye biliyor musun? Bir kestirsin gör kafasının şeyini. Her yeri yarık böyle. İrfan Can değil Afacan çünkü. Hiç yerinde duramazmış küçükken. Sürekli top oynarmış. O sırada da paso düşüp kafasını yararmış. Gece gündüz top peşinde o zamanlarda. İlkokul bire giderken bir kankası Gençler Birliği'nin futbol okuluna kaydolunca bu da heves etmiş. Gitmiş ailesine demiş beni de yazdırın ne olur beni de yazdırın demiş. Anne baba da ne yapsın? Kötü alışkanlığı olmasın diye tamam demiş. Yazdırmışlar. Zaten üç ay sonra da altyapıya seçilmiş hemen. Ama tabii para pul yok. Aile maddi sıkıntılar içinde. Anne ev hanımı, baba da motor ustası. Kıt kanaat geçiniyorlar o zaman. Bir ablası bir bu para mı dayanır? Ama helal olsun babasına. İrfan Can Kahveci profesyonel olana kadar on sene abi. Her gün kulübe bizzat getirip götürmüş. Parası mı yok? Gitmiş kahvedeki arkadaşlarından borç almış. Komşunun kapısını çalmış. Yeter ki çocuğu geri kalmasın. İşte o yüzden bugün bile İrfan Can'ın aile düşkünlüğü dillere destandır. Her fotoğrafında ya da her etkinliğinde mutlaka ablasını görürsün böyle yanında. Tabii dersleri de aksamasın diye e, hafif tehdit de ediyormuş babası. O karne iyi gelmesin, hele bir iyi gelmesin, vallahi çırak olarak yanımda çalışırsın diye korkutuyormuş. Allah'tan karne hep pekiye de Oradan yırtıyormuş. Artık Tipex'te falan mı not yükseltiyordu? Günah boynuna. Ben bilmem. Çünkü liseyi bitirdikten sonra Gazi Üniversitesi'ne girdi. Bildiğim kadarıyla da devam edemedi oraya. Yok yok, asıl sebebi şu güzel insanlar. O sıralar İrfan Can'ın aklında futbolcu olmak yok. Altyapıya girdim, ee, buradan yürür giderim diye düşünmüyor. Alıyorlar işte altyapıya. O sırada bin dokuz yüz doksan beş grubu yok ama yaşıtlarıyla oynayamayan doksan dörtlerin grubuna katılıyor önce. Çok sonra açılıyor da yaşıtlarıyla devam ediyor. Bizimki de hevesle oynuyor işte. Hiç ulan bu işte iyi para var, ben de sağlam ekmek yerim düşüncesi yok. Ama İrfan Can Kahveci'yi küçük yaştan beri tanıyan Gençler Birliği'nin menajeri Cem Onuk bir tavsiye ediyor Fuat Çapa döneminde ve Gençler Birliği ile profesyonel sözleşme imzalıyor. O işte şöyle, aslında Fuat Hoca'nın son dönemleri. Bir kupa maçında şeyle, e, Kayseri ile oynuyorlar. Son beş dakika giriyor oyuna. Sonra A iki takımına gönderiliyor. Oradan da Hacettepe. Hayda. Hayaller Süper Lig, gerçekler üçüncü Lig. Ne yaparsın? Yıkılırsın değil mi? Ama kendisi diyor ki ben bu durumu bir hayal kırıklığı değil bir sıçrama tahtası olarak değerlendirdim diyor. Hacettepe'de oynamak diyor bana maç tecrübesi anlamında daha fazla şey kazandıracaktır. Belki de doğrudur. Belki de bugünlerde vücudunu da iyi kullanan bir oyuncu olması o günlerden kalmadır. Çünkü aslında bildiğiniz gibi teknik bir oyuncu İrfan Can. Geçmişten bugüne hocalar, teknik adamlar en çok teknik özelliklerini, oyunu çözebilme becerilerini beğendiler hep. Ha, bu arada ilk mevkisi de orta saha değil, sol bektir biliyor musun? Tabii sol bek oynadığında da bayağı süratliymiş bu. Ama ergenlik döneminde fiziksel sorunlar yaşamış. Artık bir kıza platonik aşık mı oldu? Patsoya mı dadandı fakirlikten niyeyse çok kilo aldım diyor. Öyle olunca sürat mi kalır? Kalmaz. Sol açıkta da olmayınca hocası diyor ki kulakları çınlasın Yücel Koçak. Gel senin teknik kapasiten fena değil. Forvet arkası kullanalım seni diyor ve en verimli İrfan Can Kahveci dönemi böylece başlıyor. O nedenledir ki aslında solak olmasına rağmen bu tarz değişimler ona iki ayağını da kullanmayı öğretmiştir. Üçüncülükler falan da mücadele etmeyi seven bir tipoloji çıkarmıştır ortaya ki on iki kilometre koştuğu maç var ya. Yani tabii geçmişten bugüne e, yaptığı bir sürü ekstra çalışmaları da es geçmeyelim şimdi, haksızlık olmasın. Çünkü efendim İrfan Can der ki ben idman öncesi fitness yapan, antrenmanlardan sonra sahada kalıp özel olarak çalışan bir futbolcuyum. Hiçbir zaman yeteneğim var, çalışmasam da olur demedim. Hep çalıştım, hep çalışacağım. Son zamanlarda duran top çalıştığını duyuyordum. Doğruymuş demek ki. Bir de kickbox yapan futbolculara ayar olurum ben uzun zamandır. İrfan Can da e, yapıyordu, inşallah bırakmıştır. Aman diyeyim abi, yapmayın. Sen masa tenisi aşığısın ha? O olur değil mi Orçun?
Olur valla.
Ona devam ki. Zaten anasından topçu doğmuş kendisi. Basketbol oynar İrfan. Voleybol oynar.
İyi yüzer mesela. Seviyor bu işleri. Güzel. Şimdilerde bu e, hobi sporlara fazlaca vakti olmayabilir. Çünkü hardcore bir rekabetin tam içine geliyor. Evet. Hocaları oyunu iyi okuduğunu, atakları yönlendirmede çabuk davrandığını söylüyor. Evet, rakibin zayıf yönlerini de maç içinde belirleyip topu o bölgelere yönlendirebiliyor. Ve evet, Şampiyonlar Ligi'nde attığı o hat-trick yaptığı maç falan goller hafızamızda hala taze. Ama Fenerbahçe seviyesi de başka yani, unutmamak lazım. Bu tarz meselelerden çekinmemesi de bence en büyük artısı. Çünkü şöyle bir sözü var kendisinin. Yerli veya yabancı oyuncu fark etmez. Ben formayı giyebilmek için herkesle rekabet ederim. Sonuçta kim iyiyse o oynar ve bu durumda işte bana düşüyor. Kendimi hep en üst noktada tutarsam oynamayı sürdürürüm diye düşünüyor. Eyvallah. İlginç bir şey daha geldi aklıma konuşurken. Euro iki bin yirmide geçen sene işte pandemiden dolayı olmadı. Sırf Euro iki bin yirmide İngilizce röportaj verebilsin diye mesela özel hoca tutmuş geçen sene. Hani değişik hırsları ve kendi kendine böyle challenge'ları da e, olan bir adam. Bir şey daha mesela on yedi giyiyordu ya İrfan Can Başakşehir'de. Niye? Cengiz Ünder de on yedi giyiyor. Biliyorsun Başakşehir'den yurt dışına giden en pahalı transfer Başakşehir tarihinin. Bu da ikinci olmuş oldu. Böyle garip garip sinyalleri kovalıyor. Çünkü asıl hedef o. Birazdan anlatırız. Yani sıkıştığında, işler kötü gittiğinde babasını düşünse yeter bence. Çünkü her sorduğunda iyisin oğlum dermiş. Yine der ama ben onu demiyorum. Yani çırak olursun ha tehdidi var ya babadan. Heh, bu seviyede karnen, Fenerbahçe seviyesinde karnen hep pek iyi gelmezse koca camialarda futbolun çırağı olursun. Benden söylemesi. En büyük hayalin Avrupa, az önce söyledim biliyorum. Her fırsatta sen söyledin çünkü. Seviye sahilleri çok hoşuma gitmiş, keşke orası olsa dediğin de hafızamda. Ama her şey getireceğin karneye bağlı. Ya Mesut'un kankası olursun, taraftarın göz bebeği, ya transfer rekabetinin altında ezilir, çırak olursun, Anadolu kulüplerinde dolaşan futbol seyyahına dönersin. Hadi bakalım, yolun açık olsun.